Kanalıma hoş geldiniz. Yine Clash Royale'deyiz. Bugünkü videomuz birazcık on beş dakika arasında tutmayı planlıyorum çünkü e, yakın zamanda, yani bir iki gün sonra falan kayda gideceğim, şarkı kaydına. Ona bitirmem gerekiyor parçayı. İşte böyle hep dijital ortamlarla uğraşıyoruz amına koyayım. Aman yine bir bok olmuyor tabi. Yani ya böyle kötü bir şeyinle tanınman lazım ya. Kötü bir şeyler. Allah belanı versin orospu evladı. Herif direkt maça başladı. Neyse şeyi çıktı elinden. Amına koyayım gene döndü ki bu herif. Neyse dur, toplayıcıyı kuracağım bundan, bu bok yapamaz. Oyuncu falan değil yani, onu söyleyeyim. <clears throat> Hadi topunu attın ya. Sen yarrağı yedin kanka. Ay. Normalde bu arada iki x'ten önce golem atılmasa. Yani genel olarak elinizden, yani tabi destesine de bağlı. Şimdi ben bunu yakalayacağıma inanıyorum. Tersten bas. Ama savunmaya yatar ya. Aynen bak. Hep biz şimdi senin piç şerif X'ini kıracağız. Tamam. Şimdi prens oradan zıplayacak. bir, iki, üç. Terse mi yönelsek? Aynen. Yo, ben de bu tarafa yöneleceğim. Güzel. İskeletler için çarpmayı tutuyorum. Sağlı solu gitti. <laughs> Sal kanka bu saatten sonra bak hala oynuyor. Kafayı yersin ya. Tamam. Şimdi dört maç atayım. on dakikayı geçmesin video çünkü gerçekten ciddi anlamda hazırlanmam gerekiyor. Hem de daha fazla kendimi yormamak için normal maç atmıyorum abi. Ondan sonra gereksiz yere milletin anası, bacısı, alası, teyzesi falan gidiyor. Gerek yok yani. yüz kırk beş tane verdi. Yine bir yarrak yok da yapacak bir şey yok. E bunda ne alıyoruz? Ha, bunda da bin tane daha alıyoruz. Güzel. Yani sizi videosuz içeriksiz bırakmayayım dedim. Yarınki videoda da mesela açıkça şu an bugünden söylüyorum. Bir sonraki videoda etkinlik çekeceğim. <laughs> Clash Royale etkinliği. Çünkü abi ben artık eskisi gibi oynayamadığımı fark ettim. Anladınız mı? Bak mesela arkaya mı attı? Yo. Aa, enayi. Şimdi prenses atmadı lan orospu evladı.
Aa. Oradan zıplar mısın lan? Neyse. Tamam oğlum, onu beş, e, oduncu orayı halleder. Önüne şövalye bırakacak tahmin ettiğim gibi. Ama prenses on et şeyle bum bum. <laughs> Enayisin kanka. Tamam sen onu kur. <clears throat> Bunda top mu var, felaket kulesi mi var bilemiyorum işte, o problem. Ben direkt golemle gireyim ya. Çarpma elime dönmesine daha var da yapacak bir şey yok. Ana. iki, üç. Ya tabii ki de rakiplerin şeyleri düşük de. Hani gidip de dünyanın en iyi lokbetçisiyle bu kadar rahat oynamam. Ha onlarla oynarken de eskiden oynayış şeklimiz farklıydı. Amına koyayım, bunu yetiştiremem. Ya bence sal ya kral, hiç uğraşma valla. Salmış zaten. Boşu boşuna zaman kaybetsin çünkü. Eline verdik. Ay ay videoyu bitiriyordum az kalsın lan. Bir de onu editlemekle ben hayatta uğraşamam. E abi. İki seviye. İnşallah dün mesela kaç tane bunu bak on beş seviye yapmışız uçan makineyi. Bu arada yarınki videoda değil de ondan sonraki günkü salı günkü gece çekeceğim videoda da para yatırabiliriz belki hesaba. Hesap da alacağım zaten de bir tane. Kendim için. Çünkü bunda istediğim golemi kullanamıyorum. Çektik değil mi? İyi. <laughs> Bu arada adam balon ya. Problem. Onu söyleyeyim.
G cadısı da düşük olduğu için kullanamıyoruz. Mükemmel. Şimdi iki kart kullandı. Bu üçüncü kartı. Balon dönmez baba, yok. Çok mu arkaya attım ya? Tamam kanka, en iyisisin sen. E zaten iki kule açık da prensi de dümenden atıyoruz işte. Laf olsun torba da olsun prens. Lan riske girmeyeceğim, yok. Şimdi oraya avcıyı bırakır mı? Tabi oğlum, niye bırakmasın? Adam enayi mi amına? Vurma. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Şimdi balonu şuraya atsın. Buraya gelmesi lazım. Çok iyi. Anca böyle tutabiliriz millet. Yani diğer türlü elimizdeki hava kartı çok zayıf. Anladınız mı? Cık, riske girmeyeceğim ya. Yok baba. Girilmez. Bir tane daha çevirdik. Ulan orada şey tutsaydı çarpma. Tamam tamam tuttu. Daha da alamaz. Son maçımızı da oynayalım. <clears throat> Güzel. Bugün birisi yazmış. Ya iki seviye verdi gene. Kral sen nasıl e, şey yapamıyorsun? Videolarım tutmuyor. Kardeşim tutmuyor işte, görüyorsun. üç yıldızdan, üç yıldızdan ne sikim çıkabilir? on bir bin dört yüz altın, Allah belanı versin Supercell. Hadi son maçımızı da boktan nihayede yapmak istiyorum. Gene anti bak izleyin şimdi. Uykum da var. Felaket uykum var. Dün gene dünya beş bine girdik. Gene düştüm. <laughs> Yani oyunun bana vermiş olduğu bir ibinelik bu.
Ah ah. Tabii uykusuzluktan bir yandan da oynayamıyorum. Orası ayrı mesele. Çünkü sadece gece oynuyorum. Gündüz oynuyorum kazanıyorum. Gece oynuyorum kaybediyorum. Gene Wade geldi. Şaşırdık mı? Allah belanı versin ya. Ya. Allah gerçekten bu oyunun belasını versin. Lan ana kule zaten açıkmış. Boş iksir harcayacak. Neyse toplayıcı döndü en azından. Ya ben strese girdim gene. Arkaya dön Ejder. Ejderha Allah belanı versin. Orospu çocuğu arkaya bak arkaya. O kuleyi salacağız, yapacak bir şey yok ya. Madencisi yoktur umarım da. Veya yıldırımı. Ya amına koyayım. Ya bak fişekçiye bak baba. Orospu çocuğu. Her seferinde toplayıcıma vurdu, kafayı yersin ya. Herif hiçbir şey yapmadı ha. Ne taktik ne bir şey. Bunun için felaket kulesi de vardır ha. Ya top var da. Yüksek ihtimal felaket kulesi var mı bilmiyorum. Ama çıldıracağım. Ya tamam kanka ya, en iyi sensin amına koyayım. En iyi sensin. Ya o kadar da uzun boylu değil. Atın büllüğü. Ya arkaya gör. Arkayı, arkayı gör. Of. Ben çok fazla artık konuşmak istemiyorum. Bu saatlerde bir de uykum geliyor. Artık bıktım yani. Bir sezon komple bu şekilde geçemez abi. Yani ben eskiden bu böyle olduğunu hatırlamıyorum. Bu ne oynuyor lan şimdi? Umarım Prensli Mega Şövalye değildir. Ondan korkuyorum. Allah belanı versin. Prensli Mega Şövalyeymiş. Toplayıcımdan ne istiyorsunuz? Orospu evlatları. Abi hiçbir şey yapmıyorum ya. Gözünü seveyim. Yıldırım da var bu destede. Ya ben anti yemeği hak edecek ne yaptım? Vallahi bir şey yapmadım ya. Vallahi ben de bu yönden geleceğim orospu çocuğu seni. Aynı yönden geliyorum.
Abi yemin ederim inanmıyorum. Nasıl oynuyorlar ya? Lan bu kadar oyun mu gelişti anasını satayım? Harbi merak ediyorum. Hadi neyle tutacaksın oç? Neyle tutacaksın orospu çocuğu? Ya tut. Tutsana amına kodum. Tutsana hadi. Şimdi aynı hamleleri bu egzantrik kulenin arkasından kart atma falan filan hani böyle havalı havalı. Atsana hadi. Aman oğlu seni. Ayar oldum ya. Toplayıcım piç oldu amına koyayım. O kuleye vursun onlar. Yani ne yapabilirler ki ama ananı sikeyim. Abi iksir dönmüyor. Şaka gibi. Yarrağı yedik. Yo. <laughs> Ay. Ortadan şimdi şey bas. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin kanka. Şimdi şey atacak haydut ortadan. İzle bak şovu izle. Hop. Atmadı lan. Ama biz normal bunu antiyiz. <laughs> Ve yenemiyorum. O benim bayağı bir garibime gidiyor. Şu an tutamaz ki. Şimdi ortadan haydut. <laughs> Kazandık. Of. Neyse. Sakinleşeceğim. <clears throat> Neyse millet, ben videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla artık sinir krizi, gerginlik bir şey gerek yok artık. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.